Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyalmedia ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomuzda bunlardan bir tanesi olacak. Dostlarım, videomuzun konusu Instagram ile ilgili olacak. Instagram'da nasıl reklam vereceğimizi, hangi bütçelerle reklam verebileceğimizi, reklam verdiğimiz zaman, yani reklamımızı oluşturduğumuz zaman ne kadar bir kitleye ulaşacağını tek tek adım adım basit bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Lütfen siz de videoyu sonuna kadar izleyin ve yüklediğimiz videolara beğeni, yorum atmayı unutmayın ki başkaları da faydalansın ve kanalımıza en son abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi sevgili dostlar, dediğim gibi bilgisayarımıza geçelim ve tek tek Instagram üzerinden reklam nasıl vereceksiniz ve reklamları verdiğiniz zaman hangi adımları izlemeniz gerektiğini tek tek anlatmaya çalışalım beraber arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık ve bilgisayarımızda Instagram üzerinden nasıl reklam vereceğimizi tek tek adım adım anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle Instagram hesabımızı açalım arkadaşlar. Şöyle Instagram hesabımızı açtık. Tabii bu işlemlerin hepsini aynı şekilde telefon üzerinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bilgisayar üzerinde göstereceğim daha pratik olacağı için. Şimdi buradan profilimize geliyoruz arkadaşlar. Profilimize geldiğimiz zaman burada daha önce yüklediğinizi varsayarak arkadaşlar anlatacağım ve bilgisayarınızdan veya telefonunuzdan bir fotoğraf veya bir video direktmen yükleyip nasıl reklam vereceğinizi iki yöntemi de anlatacağım. Umarım işinize yarayacak. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi profilimize geldiğimiz zaman en sağ üst köşede göreceksiniz arkadaşlar. Reklam araçları yazar. Telefondan bakarsanız şöyle ayarlar bölümüne girdiğiniz zaman gene aynı bu ayarı göreceksiniz arkadaşlar. Reklam araçlarına basıyoruz bir kere. Burada görmüş olduğunuz gibi hemen reklam oluştur sekmesi var ve şurada hemen üstte de arkadaşlar yüklemiş olduğum bir video var. Bunu da basarak direktmen reklamını yapabilirim. Ama ben sıfırdan bir reklam oluşturmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar, reklam oluştur sekmesine basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi reklamın için medya yükle diyor. Telefonunuzdan veya bilgisayarınızda bir videonuz veya bir fotoğrafınız veya o broşür veya işte reklamını yapacağınız dosya varsa arkadaşlar, direktmen buradan basarak telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan o dosyalara ulaşabilirsiniz. Burada da seçtiğiniz zaman arkadaşlar, şu şekilde seçtiğiniz zaman direktmen yükle kısmından buraya yükleyerek reklamını yapabilirsiniz. Şimdi tekrardan aynı yere geliyorum veya hesabımda zaten var. Ben hesabıma yüklemiş olduğum bir tane videonun veya işte fotoğrafın reklamını yapmak istiyorum diyorsanız da profilimden içerikleri öne çıkar diyorsunuz ve sizi yüklediğiniz içerikleri çıkartıyor arkadaşlar. Buradan Reklamını yapmak istediğiniz görseli veya videoyu seçerek ilerle diyorsunuz arkadaşlar. İlerlediğiniz zaman sizi ödeme ve ayarları yapacağınız bölüme atıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi aşağı doğru geliyoruz. Bakın burada yapacağınız ayar aslında sadece şu kısım. Çok basit, çok rahat ve dediğim gibi anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar burada reklam bütçen ne kadar diyor. Bak çok basit, reklam bütçen ne kadar? 6 gün içinde 1 milyar 32 kuruş diyor arkadaşlar. Yatırırsanız 6 gün içinde 1600 kişi 4300 kişiye tahmini olarak reklam çıkartacak önlerine ve erişim sağlanacak sizin reklam vereceğiniz. Şurası bütçeyi biraz daha arttıralım arkadaşlar. Şöyle günlük, bak burası da günlük bütçe arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın günlük sizden keseceği bütçe 206 TL. Burada ne yaptı arkadaşlar? Şimdi burası 1 milyar 236 TL oldu. Buradan da tahmini ulaşacak kişi 1900 5100 oldu. Bu şekilde hem gün sayısı olarak hem bütçe olarak kendi bütçenize göre ayarlayabiliyorsunuz. Gün olarak seçebiliyorsunuz. Burayı istiyorsanız bir ayda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurası 30 yaptı mesela. Günlük 206 TL'den yaparsanız tahmini 30 gün içinde 9726 bin kişiye reklamınızı, o görseliniz veya o videonuz her neyse insanların önüne çıkartacak reklam olarak ve o kişiler sizin bu reklamını verdiğiniz içeriğe ulaşacaktır. Şunu biraz daha kısalım arkadaşlar. Günlük şu şekilde günlük 103 TL yapalım. Günlükte 103 TL yaptığınız zaman aylık 30 gün içerisinde 3090 TL ödemiş olacaksınız. 4900 kişi veya 13.000 kişiye reklamınız, o görseliniz, o videonuz her neyse erişim sağlanacak. Tabi bu tahminidir. Burası çok çok fazla da olabilir, az da olabilir arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Burası tamam, çok basit. Yani buraya çok fazla üstünde durmaya gerek yok. Şimdi ödeme yöntemini nasıl ekleyeceksiniz arkadaşlar? Onu anlatmaya çalışayım. Direktman buradan da ödeme bilgilerinizi yapabiliyorsunuz. Hemen sağ tarafta şu videonun altında arkadaşlar, seçtiğimiz videonun altında ekle sekmesi var görmüş olduğunuz gibi. Buraya basıyorsunuz.
Pencerenin açılmasını bekliyorsunuz arkadaşlar ve burada görmüş olduğunuz gibi ayarlamaları yapıp banka veya kredi kartı işaretliyorsunuz, ilerle diyorsunuz. Burada kartınızın üzerindeki ismini, kart numaranızı, ay yıl ve güvenlik kodunu girdikten sonra kaydet diyorsunuz. Sizin banka bilgilerinizi girmiş olacaksınız arkadaşlar. Ve orada reklamı oluşturduktan sonra direktmen sizden 30 günün parasını, yani şu bütçeyi kesecek ve 30 gün içinde sizin reklamınızı Instagram'da doluşan herkesin önüne çıkartacaktır arkadaşlar. Bu video bu kadar da basit anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Umarım reklam vermek isteyenler bu şekilde rahatlıkla verebilme şansına sahip olur. Bir küçük işletmeyseniz veya bir iş yeri açtınız, reklam vermek istiyorsunuz arkadaşlar. Bence Instagram bulunmaz bir nimet. Gerçekten Instagram üzerinde çok büyük büyük mağazalarda, küçük mağazalarda, büyük işletmelerde, küçük işletmelerde A'dan Z'ye herkes Instagram üzerinden gerçek anlamda çok büyük reklamlar veriyor arkadaşlar ve buradan da büyük kazançlar elde ediyor. Çünkü markalarını tanıtmış oluyorlar. Sadece Instagram'ı bir eğlence platformu olarak düşünmeyin. Gerçekten çok büyük reklamlar dönüyor. Çok büyük reklamlar yapılıyor ve bu reklamlar sayesinde çok büyük kitlelere ulaşılıyor. Ve büyük kitlelere ulaşıldığı zaman markanız tanımlanma hale geliyor. Markanız tanımlanıyor ve markanızı görenler size yöneliyor, sizden alışveriş yapmaya başlıyor veya işte sizi tercih etmeye başlıyorlar. Bu da sizin için bulunmaz bir nimet. Gidip reklam ajanslarına bir dünya reklam vereceğinize burada kendi reklamınızı kendi bütçenize göre istediğiniz gün kadar seçebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada sizin elinizde her şey. Yani burada kimseye paranızı kaptırmıyorsunuz. Burada istediğiniz günü, istediğiniz miktarı kendiniz seçebiliyorsunuz. Yönetim sizin elinizde oluyor yani arkadaşlar. Anlatabildim inşallah. Dediğim gibi çok basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sizler de arkadaşlar yüklemiş olduğumuz videolara lütfen beğeni, yorum ve kanalımıza abone olup bize destek vermiş olursanız sizlerin bir beğeni, bir yorumu veya abone oluşunuz benim için çok büyük bir destek oluyor. Sizler ne kadar yorum ve videoya ne kadar yorum beğeni yaparsanız o kadar kişiye ulaşıp ve o kişiler de bu videolardan yararlanmaya başlarlar arkadaşlar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Tekrardan başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.